Amiral Karl ve <clears throat> Vatikan oyunu görevi. İsrail donanmasını pataklamışım. Geri dönüyoruz. Ee, Bu dediğim gibi Arnavut ve Yunan arasındaki onlara bu kendilerinden aldığım değerli roket atarların bir kısmını geri veriyorum. Dediğim gibi aldım, kullandım, geri koydum yani. Bu ara Vatikan benimle temas kuruyor ve diyor görüşüyoruz Vatikan yöneticileri. Dedim ben Vatikan'ı ta Dante ve Shakespeare da benim. Yani önce Dante'ydim, yaşlarında Shakespeare'de ve tiyatrolarda ilgilenecektim ama Dante'yken kurmuştum Vatikan. Bağış toplama yeri ve bağış toplayıp halktan bağış alıp sağa sola saçıp bir şeyleri işletme üzerine kurulu basit bir mantık ama orduya da bu bağışlar gidiyordu benim dönemimde. Tiyatroyu da buradan bağışlar gidiyor. O yüzden tiyatro sahne düzenlerini biliyordu. Vatikan burada oyun kurmuş. Demiş ki bana, <laughs> bana dedi ki dedi bizde diyor bu kadar bu kadar Vatikan para, İtalya parası var. E bunları gidip Avustralya'daki şu kuruma depolarına koyacaksın. E yapacakları hamle şuydu. E, burada e, İtalya parasıyla Avustralya dolarını takas yapacaklardı ama bunu da Avustralya'da yapacaklardı. Avustralya'yı döviz olarak döviz saldırısı yapacaklardı Avustralya organizatörü olarak, anladın mı? Ve bunu da, beni de buna katıyorlar ve bu oyuna e, niye katılıyorsun? Kendilerine bana bayağı gayet kaliteli roket ateşleme, roket sistemin kıçında olur ya, o sistemlerden verdiler. Bu sistemlerden de bayağı üretmişler, hatta şey diyor, eğer diyor bu oyun tutarsa diyor biz bu roket kıçlarından daha çok üreteceğiz, size de çok veririz ona göre diyor. Anlatabiliyor muyum? E, bu oyunu bir gireyim bakayım dedim. Yani e, dediğim gibi <laughs> öyle bir adı amiralim ki başkasının oyununu bile ben kurarım. Ben yaparım, ben ederim. E, anladın mı? Valla gidiyoruz. Avustralya'ya bir ara uğradığımda Avustralya'da söylenen kurumlara bu para birimlerini, oradaki kişilere bu para, İtalya para birimini bırakıyorum. Dediğim gibi burada Avustralya dövizini vuracaktı. Döviz sektörlerine darbe indireceklerdi. Ee, yani bu para birimi verecekti. Avustralya'nın elinde bol bol İtalya dina, para birimi olacaktı ama görünürde. Bu İtalya dinar para birimini nasıl harcayacaklardı? Anladın mı? İtalya'ya mı gideceklerdi ta oradan? Uçak mı uçuracaklardı? Bu para birimiyle İtalya ticaret yapabilmek için şey olacaktı filan falan. Valla İtalya'nın para birimiydi. Ee, Avustralya <laughs> Vatikan çetesi Avustralya doları elde etmek için bir oyun denemesi yaptı. Bu oyun ilk başlarda tutsa da Avustralya'da sanırım, bilmiyorum sonradan ne oldu.
<coughs> Bu İtalyan para birimini Avustralya'da kimlere bıraktın? Muhtemelen e, hani iş adamlarına falan bırakmışımdır. Çünkü bu e, döviz darbesinin saldırısını tutması için e, Avustralyalı iş adamlarına ihtiyacı vardı ki bu işin daha verimli yapılması için, ama açıkçası Avustralya'da verilen adreslere bu e, para birimlerini, İtalya para birimlerini bırakıyorum. Ve o görev bu kadar basitti. Karşılığında ne aldın? E, roket ateşleme sistemleriyle, kıçıyla ilgili bazı görünür malzeme, parçalar yani anladım ama bütün parçalar da var. Hatta booster falan aldım, anladım. Bunları aldım. Şey hani bir şey olarak beni ilgilendirmez. Ben teslimatçıyım. Ee, ödememi yaptılar. Ee, amiral olarak e, teslimatı yapıyorum ama hani buradaki şeyi anladım biraz. E, döviz saldırısının nasıl yapıldığını anlamaya. Çünkü benzerini sen de bir yerden <laughs> yazdın. Aslında çok kolay, çok mantıklı. İki dakikayı bu e, yani sağ bir ülkeden gidip bir para birimini alıp başka bir ülkede bunu yapılır. Standart bir şeydir. Zaten ben geçmişte benzer şeylerim vardı tabii ki de, kaptanlar benim kaptanlığım falan var. Denizciliğim, Vikingciliğim var. Daha Viking krallarından bahsediyor ama birkaçından bahsettim gerçi ama. Yani şey olarak basit bir görevdi. Ne zaman oldu bu? Bu roket e, geri koyduğum kısmını yaptıktan sonra Vatikan benimle temas kuruyor. Diyor bizde şu kadar İtalya para birimi var diyor. Bilmiyorum kaç falan falan. E o oradaki iş adamlarını bu cash olarak, yani cash olarak götür diyor. Ne vereceğiniz? Valla açıkçası kaliteli e, roket kıçları verdi <laughs> bana. E, roket ateşleme sistemi falan. Bunlar kaliteliydi ama. <clears throat> Valla görmüşsünüz. Completed. Ee, e, işte Vatikan oyunu görevi. Sonra oradaki iş adamları ne yapacak? Tabii hani bu iş adamlarının Avustralyalı olması hani Avustralya'ya zarar veren bir hamle mi? Tabii değişir bu tarz şeyler. Bunun üçüncü bir çıkış, o, üçüncü bir oyun kurulursa bu Avustralya'dan <laughs> dışında başka istenen kişiye de zarar verebilir bu döviz saldırısı. Tamamen anlaşma veya sistemsel bir şey ama benim oradaki olayım teslimatı yapmaktı. Avustralya'daki iş adamlarının depolarına helikopterle uçuruyoruz bu cash paraları bırakıyoruz. Onlar ne yapıyor? İtalya'daki döviz merkezlerinde bunları veriyorlar İtalya para birimi diye ve Avustralya doları alıp o bölgede kat be kat daha zengin oluyorlardı. Peki gerçekten İtalya para birimi miydiler? <laughs> Ya da neydi oyun? Bir durum vardı. Kekleme üzerine zenginlik kurma. Anladın. <coughs> E, Vatikan oyunu görevi işte alın size Vatikan oyunu göreviydi. O aralıkta oldu. Bu keşleri aldık. Ekstradan dediğim gibi roket ateşleme sistemleri aldık. Akıç tarafına ilgili boosterlar falan aldık filan falan. E, ve burada tabii şey olaraktan eğer Avustralya'daki bu sistem tutarsa ve Avustralya'da zenginleşirsek dedi Vatikan. Bize daha var roket çıkışları, ona göre dedi. Veririz, sıkıntı yapma dedi. Teslimat göreviydi. E, Amiral Karl ve Vatikan oyunu görevi. Tabi görünürde bunun detayları var sanırım. Dallanma böyle çak, böyle anladın mı yani? Bir, bir dizilik daha şey yani. Bu tabi anlattığım bu amirale hep bir dizilik, böyle birkaç dizilik şeyler, anladın mı yani? <laughs> Yani nasıl kurtaran bir dizisi, anladın mı? Bunların hepsi böyle dizilik dizilik arka planda olmuş falan, anladın mı? Böyle bağlanır, böyle olaylar falan falan, anladın mı yani? Vesaire. <clears throat> Tabii bu teslimat sonrası Avustralya'da bir banka hesabı açıp hala bu oyunun bir parçası olaraktan bir şekilde orada banka hesabında Avustralya dolarları olup ben de zenginleşmiş olabilirim tabii ki de. Yani en azından Karl'ım kimliğim var yani. O da olabilir. Teknik olarak bu oyuna bir giriş yapmış olmuş oldum yani. Üstünde <laughs> falan falan. Değer birisiyim yani, yapacak bir şey yok şey olarak, anladın mı yani? Şimdi niye böyle istiyor İtalya? Şimdi dedim ya Avustralya ve İsveç ve yukarıların arası iyi, anladın mı? Aslında İtalya doğrudan onlarla ticaret yapamıyor, atıyorum mal, mal olanından ticaret yapamıyor. Başka bir ülke üzerinden o değerli malları elde etme şeyiydi, anladın mı yani? Peki vesaire. Burada dediğim gibi bunlar hep bir dizilik şeyler bunlar. Yani bir Kurtlar Vadisi çekmeye başladım. İlk on bölüm daha beş yaşındayken çektim. Ama var yani böyle diziler şey olarak. Bunlar hep bağlanır bir dizilere. E bu oyuna da bir girdik dedim. Madem Avustralya'da ben banka hesabı açıp oraya da bir on milyon <laughs> Avustralya doları. Ben de ben çok aç göz değilim aslında, biliyor musunuz? Ama hep kötü ve yanlış anlaşılıyorum sanırım. Anlatabiliyor muyum? Hep yanlış anlaşıyorum. Yoksa çok iyi kalpliyim. Ama anlatabiliyorum vesaire vesaire. Olayın detayını anlat, bağlantılarını anlat, e, mercan e, mercan kıyıları göreviyle ilişkisini anlat. Anladın mı? E, nasıl bir çetesiniz, nasıl bir örgüsünüz, nasıl bir yayılma yaptınız? Böyle dalavere yapacağınıza A B D'deki O G'ler gibi Merkez Bankası'nı ele geçirip durup kendinize para bassanıza mı? <laughs> Anladın mı yani? A B D'de karken Merkez Bankası için savaşlar dönüyor. Anladın mı? Ee, olaylar dönüyor yani şey olarak. En nihayetinde ne oluyor? Her eyalet bassın kendi dolarını deniliyor. Bu O G'leri savuşturmak için sonrasında bunu anlatacağım bir başlıkta öyle bir şeyler var ama neyse oraları bilmiyorum. Şimdi çekeceğim. Burası bu görev böyle bir görevdi. Vatikan'la temaslar kuruyoruz. İtalyan para birimimiz var diyor. Ne güzel. Avustralya'daki şu iş adamlarını teslim et diyor. Ederiz, sıkıntı yok. Bazı roket kıçları veriyor karşısında. <clears throat> Öyle diyor. E, gidip e, iş, Avustralya'daki iş adamları bu teslimatı yapıyorum. Amiral Karl Ken. O kadar güzel cillop gibi oyun ve bölge şeyleri duyururken gelip Marmara'da <laughs> en zorunu mu seçtin oyunları? <laughs> e, piç kurları. Neyse bunlar için dedim yanlış anlamış olmasın. Ne güzel Avustralya'da keyifler gıcır mıydı? Ya da vesaire. Afyon'a mı taktın kafayı da Marmara'ya gelip oyun oynuyorsun? <laughs> Yemen'de aslında bir oyun muydu? İstihbarat kurumları Yemen'e aşiret reisleri sızdırdı. Bu aşiret reisleri de ellerindeki lastikleri sana beleşe verdi. <laughs> İşin arka, arkası vadilere kadar mı çıkacaktı? Bunları düşünmek gerekir ama e, merkez bankalarına mı çökmek gerekir? Kime çökmek gerekir falan falan. Bunlar hep sorular. Ben Amiral Karl'ım. İşimi yapıyoruz. E, görevimiz var. Hedeflerimiz var. Başarılı bir şekilde yerine getiriyoruz. Anlatabiliyor muyum? Vesaire yani. Ee, Vatikan oyunu görevi böyledir. Ee, bu basit bir teslimat göreviydi. Aldık. Ee, ekstradan bu roket kıçları işinize falan yaradı mı? Tabi A B D'ye getiriyoruz. Orduda da mühendisler var. Tabi bunun işleri e, halledecek mühendisler var. Sonra hatta, hatta yoksa Tomahawk'ların kıçlarına koyuyor musunuz? Başka füze sistemlerin kıçlarına mı taktınız? Bunları yeniden bir geri dönüşümle yeniden daha uygun sizin roketleri şey mi ettiniz, ne ettiniz falan falan. Bunlar sorular tabii ama bu kadar yani. Vatikan oyunu görevi şey olarak bu kadar.